Dayı.
Dayı demeyin bana. Gani deyin, kaç kere söyleyeceğim?
Ama dedem kızar.
Ayşe, işine bak hadi.
Kızar hakikaten. O zaman bana dedenin yanında dayı diyoruz. Anlaştık mı?
Tamam.
Dayı.
Söyle.
Aman Gani.
Söyle.
Sen okula gitmiyor musun?
Okula mı gideyim istiyorsun?
Evet, bizi servise önersin.
Evet.
Kızlar, siz daha üzerinizi değiştirmediniz mi? Hadi bakayım çabuk odanıza. Giyinin. Hadi çabuk.
Tamam.
Koş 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 koş.
Ali Kemal abi vermedi mi?
Daha değil. Daha değil.
Allah Allah. Niye ki?
Dur.
Babam ne yapıyor?
Ne bileyim ben. Bahçedeydi demin.
Ulan ne hayat be. Pazar günü bile rahat huzur yok.
Sen hazır ola geç babanın karşısında. Daha çok çalışırsın pazar pazar.
Of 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 of.
Ne zaman veriyorsun parayı?
Ne parası?
Ne demek ne parası? Gani'yi üniversite kursuna yazdıracağız demedim mi sana? <laughs> Ha ha dedin, başını salladın öyle. Hani?
Ya bırak Allah aşkına Füsun. Kurs parasına yazık.
Allah Allah, niyeymiş o?
Senin kardeşinde üniversiteye girecek kafa mı var?
Sen kendi kafana bak Ali Kemal. Canımı sıkma benim. Nerede para?
Füsun.
Hadi ver. Bugün kayıt yaptıracağız. Bekliyor çocuk.
Bende o kadar para yok.
Aa.
Vallahi yok kızım. Yok işte. Nereden bulacağım o kadar parayı ben ya bir seferde?
Babandan iste.
Sen delirdin galiba.
Bu çocuk bu hafta kursa yazılacak Ali Kemal. O kadar söylüyorum.